Evet arkadaşlar, şimdi e, kayıt olma işlemimiz için bir prosedür oluşturacağız. Bu prosedür ve trigger gibi temel konuları yine kanalımdan S Q L kursunda kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Şimdi prosedürümüzü oluşturalım. Create procedure diyebilirim. E, ismine kayıt ol diyorum. As begin ve end. Begin ve end e, sorgularımın arasına klasik insert işlemi yazacağım. Insert into hangi tabloya kayıt yapacağız? Login tablosuna kayıt yapacağız. Peki hangi sütunlara kayıt yapacağız? Kullanıcı adı ve şifre sütunlarına. Zaten e, I D kısmı otomatik arttığı için ona bir kayıt eklememize gerek yok. Eklemeye çalışırsak da hata verecektir. Şimdi values dedim. Değerlerim. Biz normalde e, statik olarak değerlerimizi göndeririz. Mesela ben buraya örneğin Emre ve e, virgül tek tırnakta bir iki üç diye gönderdiğim zaman ne olacak? Bu Emre gelecek kullanıcı adı değerine, bir iki üçte e, şifre değerine gir göndermiş olacağız. Girmiş olacağız. Ben bunu istemiyorum. Bizim bir dinamik yapıya ihtiyacımız var. Burada da e, devreye parametreler giriyor. Bir değişken oluşturuyorum. At e, kul adı isminde siz herhangi bir isim verebilirsiniz. Bunun tipi varchar elli karakter olacak. Virgül dedim, aşağı indim. Bir değişken daha oluşturuyorum. Şifre, bunun da değişken türü varchar elli olacak. Burada ben statik değer yerine kullanıcı adı değişkeninden gelen değeri vermek, yol göndermek istiyorum. O yüzden ne diyeceğim? Burada kullanıcı adı değişkenimi seçiyorum. Virgül dedim. Şifre sütunuma da hangi değeri göndereceğim? Ee, yine şifre değişkenimden gelen değeri göndereceğim. Şimdi burayı seçtim. Execute dedim. E, successful dedi. Veri tabanıma sağ tık refresh yapıyorum. Programmability kısmından burada store prosedürleri altında prosedürüm burada oluşmuş durumda. Oluşmuş oldu. Şimdi projemize tekrar dönelim. Şimdi burada birkaç e, düzenleme yapacağız arkadaşlar. Solution Explorer'a geldim tekrardan. Burada e, F R M S Q L bağlantı sınıfımız vardı. Bu sınıfımız içerisine geldim. Ben size e, yeni bir S Q L Connection string'i vereceğim. Onu e, yazacaksınız. Şimdi ben burada yazarsam ve siz de yazarsanız büyük ihtimalle ya büyük harfte, küçük harfte yanlışlıklar yapabilirsiniz. Onun önüne geçmek için direkt e, açıklamalar kısmına ben bu yolu sizlere göndereceğim. O açıklamalar kısmında yazan connection string'i gelip şurada iki tırnaktan sonra iki tırnak arasına kopyalıyorsunuz.
Ve burada yine S Q L Express yerine e, data source'unuzu, veri taban ismimizi yazıyorsunuz. E, işlem bu kadar. C T R L S deyip sınıfımızı kapatabilirsiniz. Şimdi prosedürümüzü oluşturduk. Kayıt ol butonuna çift tıklıyorum. Daha sonra buraya geliyorum. Using e, bir kütüphane ekleyeceğim. System nokta data kütüphanemi ekledim. <clears throat> Zaten bağlantımızı burada çağırmıştık sınıftan. Daha sonra B T N kayıt e, butonuna tıklandığında ne olacak? Diyorum ki if eğer eğer txt'te kullanıcı adı, yani şurası txt'te kul I D şey kul adı eşit eşit pardon eşit değildir boş ise ve e, txt'te şurada kul adına nokta text diyelim, unutmayalım. Txt'te ctrl boşluk şifre nokta text özelliği eşit değildir e, boş ise. Yani bu ne demek oluyor? Kullanıcı kayıt ol sayfasında kayıt ol butonuna e, bastığı zaman eğer buradaki e, alanlardan herhangi biri boş ise e, bana uyarı vermesini isteyeceğim. Geleceğim, else diyeceğim aşağıya. Message box nokta show dedim, parantezlerimi açtım. İçerisine diyeceğim ki lütfen tüm alanları doldurunuz. Daha sonra e, mesaj kutumun başlığını veriyorum. Hata diyebilirim. Butonum sadece tamam şeklinde olabilir. İkonum ise message box icon nokta error olabilir. Şimdi test edelim. Yapıyı bir görün. Şimdi bakın, e, kayıt ol diyorum. Tabi e, yeri gelmişken onu da yapalım. Kayıt ol'da tıkladığımda kayıt ol sayfası açılmıyor. Çünkü herhangi bir yönlendirme yapmadık. Kayıt ol butonuna geldim. Form bir Design'da çift tıkladım. B T N kayıt, yani kayıt ol butonuna tıkladığımda ne olacak diyor. F R M kayıt e, formundan yeni bir nesne türetiyorum. F R ismini verdim. Eşittir new F R M kayıt dedim. Daha sonra F R nokta show diyorum. <coughs> F R M kayıt sayfasını göster. C T R L S dedim. Çalıştırıyorum. Şimdi kayıt ol dediğimde bakın kayıt ol sayfam buraya geldi. Ben buraları boş bırakırsam, kayıt ol dersem bana gördüğünüz gibi hata veriyor. Aslında yapmış olduğumuz işlem buydu.
Daha sonra e, eğer kullanıcı kayıt ol sayfasındaki text box'ları boş bırakmamışsa bütün işlemlerimize buradan devam edeceğiz. İlk öncelikle bir command, e, S Q L komut oluşturacağım. Komutun ismine kayıt diyebilirim. Eşittir new S Q L command diyorum. Bu komut nereden gelecek arkadaşlar? Oluşturduğumuz prosedürün isminden gelecek. Burada kayıt ol. Prosedürün ismine kayıt ol ismini vermiştim. Buraya da geliyorum, aynı şekilde kayıt ol diyorum. Virgül dedim. E, connection'ım nereden gelecek? F-, e, F R M S Q L bağlantı sınıfındaki B G L nesnesinden bağlan metodundan gelecek. Daha sonra kayıt nokta command tipi, yani command tipim ne olacak? Command type nokta stored procedure. Çünkü ben, ben prosedürle işlem yapıyorum. Daha sonra prosedürümde ne vardı? İki adet değişkenim vardı. Bu değişkenlere benim değer göndermem gerekiyor. Yani parametrelere değer göndermem gerekiyor. Kayıt nokta parameters nokta add with value. Hangi parametreye değer göndereceğim? Kul adı. Kul adı. Kul adı diyorum. Virgül. Bu parametreye nereden değer göndereceğim? Txt kullanıcı adı nokta text'ten değer göndereceğim. Şifre için de aynı işlemi yapıyorum. Kayıt nokta parameters nokta add with value. Bu sefer parametrenin ismi ne? Şifre. Geldim buraya, şifre dedim, virgül. Bu şifreye nereden değer göndereceğim? Txt şifre nokta text'ten gelen değeri göndereceğim. Daha sonra ne yapacağım? Daha sonra kayıt nokta execute non-query diyebilirim. Sorguyu çalıştır. Daha sonra sorgudan sonra message box nokta show kayıt işlemi başarılı mesajını alabiliriz. Kutumuzun başlığı kayıt başarılı olabilir. Message box butonumuz sadece OK olsun. Virgül dedim. Diğer bir parametrem message box box icon message box icon nokta e, information olabilir. Yani bilgi mesajı olabilir. <clears throat> Şöyle bir bakıyorum yapıma. Bir eksiklik var mı? C T R L S diyelim. Yapımız şu şekilde. İyice görün. Kütüphaneleri de göstereyim. <coughs> Kütüphaneleriniz eksik olmasın. Ee, buradaki yapılarınız eksik olmasın. Bir de şuradaki prosedürde isimlendirmeleri ne yaptıysanız arkadaşlar, burada da o isimleri birebir vermeniz gerekiyor. Aksi takdirde hata almazsınız.
Çalıştırdım. Sayfam çalıştı fakat sayfam sürekli sol, sol üst köşeden geliyor. Bunu istemiyorum. Test etmeden önce F R M, yani Form bir Design'a geldim. Giriş ekranıma. Şuradaki Solution'ı kapatıyorum. F R M Design üstündeyim. Properties'indeyim. Aşağıda Start Position var. Bunu geldim. Center Screen dedim. Ekranı ortasına aldım. Aynı şekilde F R M kayıt formunun üstlerine geldim. F R M kayıttayım. Buradan Start Position'ı Center Screen yapıyorum. Daha sonra çalıştırıyorum projemi. <clears throat> Arkadaşlar buradan kayıt ol diyelim. Ee, kaydım oluyorum. Emre dedim. bir, iki, üç. Kayıt ol dediğimde kayıt işlemi başarılı uyarısını aldım. Veri tabanına gelelim. Gerçekten kaydetmiş mi? Geldim. Select yıldız from T B'de login tablomun, e, içeriğine bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten de kayıt işlemim başarılı. Bir sonraki derste giriş işlemimizi yapalım. Görüşmek üzere.